Şed kuşatma törenini izleyeceksiniz. Bu törenlerin sorumlusu Yiğitbaşı'dır. Yiğitbaşı o dönemin ustaları, pirleri ve erenlerini huzura buyur etmiştir. Herkesi yerli yerine oturtturmuştur. Şeyh seccadesinin önüne kadar gelir, selam verir ve kilim serili olan yolu sular ve süpürür. Birinci selam, mahfil için izin alma, sulama ve süpürme, yol açma. İkinci selam, teşekkür etme anlamına gelir.
Demircilerden Alioğlu Mustafa'dır. Kunduracı mesleğindendir. Yedi yıldan beri Ömer Ustası'nın hizmetinde yetişendir.
Mesleğinde ehliyeti sabit olmuş mudur?
Biz öyle buluruz. İşlerinden bir numuneyi beraberinde getirdik.
Gelsin görelim şeyhim.
Pekala, pek münasip. Ortaya getirilsin, üstadlarına da gösterilsin.
Yiğitbaşı bu talimat üzerine kunduracı kalfamızın el işini incelenmek üzere Ahi Baba'ya sunar. Ahi Baba ve diğer heyet üyeleri el işini incelerler. Bu imalatın kalite ve standartlara uygun olup olmadığı, hileli malzeme kullanılıp kullanılmadığı, işçiliğe gerekli hassasiyetin gösterilip gösterilmediği heyet üyeleri tarafından ayrı ayrı incelenir. Ve yapılan incelemelerin sonucu Ahi Baba'ya ayrı ayrı bildirilir.
Şeyhim olmamış.
Heyetin diğer üyeleri de aynı düşünceler içerisinde, aynı titizlikte el işini incelemektedirler.
Hileli malzeme kullanılmış şeyhim.
Ey yiğitbaşı! Kunduracı kalfasının yapmış olduğu bu üründe hileli malzeme kullanıldığı tespit edilmiştir. Esnaf, ahlak ve töresine göre ibret alem için yapılan pabuçlar dama atıla.
Yiğitbaşı, Ahi Baba'nın talimatı üzerine Kunduracı kalfasının el işini tüm sanatkarlara örnek olması düşüncesiyle dama atar. Burada da el işinin kalite ve standartlara uygun olup olmadığı, hileli malzeme kullanılıp kullanılmadığı, işçiliğe gerekli hassasiyetin gösterilip gösterilmediği heyet üyeleri tarafından ayrı ayrı incelenir. Yapmış oldukları inceleme sonucunu Ahi Baba'ya bildirirler.
Çok güzel dikmiş. Malzemesi de güzel şeyhim.
Davranışları, dünya işleri, insanlığı için ne dersin?
İyiliklerine tanıklık için yol kardeşleri de huzurlarınıza çıkmışlardır. Ustası da hem şahittir hem kefildir. Öte yandan biz onu doğru yolda yararlı işte buluruz.
Pekala, ahiret işleri için ne dersin?
Biz onu dininde, diyanetinde gördük. Ama iç yüzünü Cenab-ı Allah bilir.
Ey ahiler! Bu müridin gönlündeki isteğine ne buyurursunuz? Ehli şehit olmasına, iş yeri açmasına, ustalar arasına girmesine mahal görür müsünüz?
Mahaldir mübarek olsun.
Ahi Baba kalfamıza son nasihatlarını vermek üzere karşısına alır.
Ey oğul! Can ve gönül kulağıyla işit. Ustalığa destur istersin. Mesleğindeki ehliyetini kendi işinle ispatladın. Ustan, yol kardeşlerin seni övdüler. Dünya davranışlarında da sana kefil oldular. Ahiret işlerinde dinini, diyanetini bilir söylediler. Memnun olduk, mütehassıs olduk. Yüce Mevlamızdan cümle mümin kulları ile seni de dünya ve ahiret nimetlerine kavuşturmasını niyaz ederiz. Ey oğul! Gerektir kim güzel ahlaktan, aklı selimden dışarı adım atmayasın. Haramdan, mekruhattan perhiz edesin. Sünnetleri kocatmayasın. Elinle komadığını götürmeyesin. Kimseye kibir, buhuz, buğz ve haset etmeyesin. Ey oğul, bu şeraiti kendine vacip kıldın mı?
İfade eder ve helalliğini ister. Diğer heyet üyeleriyle de aynı şekilde tebrikleşilir.
Salih Ustam hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın hocam. Allah razı olsun.
Allah hayırlı uğurlu etsin Salih Ustam. Böyle bir evladımızı yetiştirdiği için sağ olasın.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Salih Usta hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun Yiğitbaşım.